Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Can alır satarmış hiç demediler. Azrail'i misafir etmek gibiymiş. Can alır satarmış hiç demediler.
Rota oluşturuldu.
Giderken ardından sadece baktım. Hani hep kızardın ya, sigara yaktım. Ölürcesine bir nefes çektim. Bu aşk bizde durmaz mıydı? Sen de bu ben kalmaz mıydı? Bir yastığa baş koyup da yaşlansaydık olmaz mıydı?
Rota oluşturuldu.
Şimdi ne sen ne ben varım, pişman değilim pişmanım. Ne bugün kaldı ne yarın. Ne bugün kaldı ne yarın. Şimdi sen hayatımdan, şimdi sen bugünümden yarınımdan çıkıp gittin öyle mi? Sevmek dediğin böyle mi, böyle mi? Bugün benim doğum günüm, sen olmadan kutluyorum. Ayrılık bana hediyen, aldım kabul ediyorum. Bugün benim doğum günüm, sen olmadan kutluyorum. Ayrılık bana hediyen, aldım kabul, aldım kabul, aldım kabul ediyorum.
Gidenin ardından kalanın adına ayrılık denirmiş söylemediler. Yürek unut derken aşk inadına hep acı verirmiş söylemediler. Yürek unut derken aşk inadına hep acı verirmiş söylemediler. Giderken ardından sadece sustum. Hani hep kızardın ya, herkese küstüm. Dinle bu şarkıyı ben sana yazdım. Bu aşk bizde durmaz mıydı? Sen de bu ben kalmaz mıydı? Bir yastığa baş koyup da yaşlansaydık olmaz mıydı? Şimdi ne sen ne ben varım, düşman değilim pişmanım. Ne bugün kaldı ne yarın, ne bugün kaldı ne yarın. Şimdi sen hayatımdan, şimdi sen bugünümden yarınımdan çıkıp gittin öyle mi? Sevmek dediğin böyle mi, böyle mi? Bugün benim doğum günüm, sen olmadan kutluyorum. Ayrılık bana hediyen, aldım kabul ediyorum. Bugün benim doğum günüm, sen olmadan kutluyorum. Ayrılık bana hediyen, aldım kabul, aldım kabul, aldım kabul ediyorum. Şimdi ben kendime ne yapmalıyım? Gidişini, gidişini kendime nasıl anlatmalıyım? Sen de bir açıklaması vardır. Vardır olmasına da ama ben bilmiyorum. Dilediğin her şey, her şey gönlünce olsun. Çektiğin en büyük ceza mutluluk olsun. Bugün benim doğum günüm, sen olmadan kutluyorum. Ayrılık bana hediyen, aldım kabul, aldım.
Çekinme eskici, içeri buyur. Burada bir aşkın ateşi uyur. Baktıkça içimin yangını büyür. Al götür eskici, topla ne varsa. Al götür eskici, topla ne varsa. Çekinme eskici, içeri buyur burada. Bir aşkın ateşi uyur. Baktıkça içimin yangını büyür. Al götür, eskici topla ne varsa. Kalmasın bu aşktan hiçbir hatıra. Konuldu şu masa, şu kalem kağıt. İster sat istersen hayrına da.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Konuldu şu masa, şu kalem kağıt.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
İster sat istersen hayrına da. Bitsin bu hıçkırık, dinsin gözyaşı. Al götür, eskici topla ne varsa. Kalmasın bu aşktan hiçbir hatıra. Eskici.
Hepsinde yaşanan bin bir anım var hepsinin. Bir şeyler söyler yanı var. İçimde bu aşkın hatırası var. Al götür, eskici topla ne varsa. Kalmasın bu aşktan hiçbir hatıra. Onundu şu masa, şu kalem kağıt. İster sat istersen hayrına da. Onundu şu masa, şu kalem kağıt. İstersen istersen hayrına da. Bitsin bu hıçkırık, dinsin gözyaşım. Al götür, eskici topla ne varsa. Kalmasın bu aşktan hiçbir hatıra.
Sağdan çıkın.
Eskici. Burada ne varsa hep indir. Önce duvardan tabloyu indir. Hiç sorma resmini gördüğün kimdir? Al götür eskici, topla ne varsa. Al götür eskici, topla ne varsa.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Ayrılık ne tuhaf, yaralı bir taraf. Herkese güneş doğuyor, bize karanlık her taraf.
Varış noktasına ulaştınız.
Sevene sorulur bu aşk niye bitecek yerde? Oysa ki insanın alnına kaderi Yazılmış bir kere. Yüreğimi sana bıraktım, almıyorum. Yollarıma seni kattım, gidiyorum. Aşkımız.